Altyazımızda da e, Rus lider Vladimir Putin'e suikast iddiası var. Ne zaman? Yaklaşık otuz otuz beş dakikadır e, özellikle hem dünya basınında bazı haberler yazıldı, sosyal medya platformlarından da paylaşılıyor. Elbette bunlar sadece bir iddiadan ibaret. Bunun altını çizerek söylüyoruz. The Sun e, saatler önce, daha doğrusu otuz beş dakika önce e, içinde, arabasının içerisinde Putin yoktu, bir suikast yapıldı diye verdi. Sonrasındaysa yine o timeline'a baktığımız zaman zaman dilimi içerisinde yaklaşık beş dakika önce de The Mirror gazetesinden e, sol araç tekerleğine bir e, kurşun isabet etti. Sonrasında bir patlama meydana geldi diyor The Mirror. Bu da bir iddia. Elbette ki bu iddiaları soracağız. E, İhlas Haber Ajansı'nın Moskova muhabiri Erhan Altıparmak'la hemen konuşalım ve soralım. Bu iddialara ne diyorsun Erhan? Neler söyleyeceksin bizlere son dakika gelişmesi bilgisiyle ilgili?
Evet Mehmet Aydın, e, malum zaten Rusya'nın gündemi oldukça yoğunken e, Batı medyasından gelen böyle bir haber de hareketliliği arttırdı ama e, Rus medyasında Rus e, resmi haber ajansı da dahil olmak üzere, özel haber ajansları da dahil olmak üzere bu yankı bulmadı. E, belki de bu konuda e, toplumda herhangi bir zaten gergin olan toplum üzerinde bir etki e, oluşturmaması amacıyla bunun e, asparagas da olsa bir haber değeri bulunmadı. Şu anda herhangi bir e, resmi açıklama da yok. Rus medyasında buna dönük bir haber de yok. Sadece batılı medya gruplarının şu anda yayınladığı bir bilgi var.
Evet.
Bilginin doğruluğu ve yanlışlığı konusunda da herhangi bir net bir bilgi yok. Bizim de şu anda sadece aktarabileceğimiz bundan ibaret.
Erhan, bir kere daha tekrar edelim. E, zira e, The Sun'da yer aldı, The Sun gazetesinde yer aldı. The Sun gazetesinin o haberini e, kurgulayıp sosyal medyada bir pompalama oldu suikast e, girişimi iddiasıyla ilgili. Sonrasında da The Mirror'da e, bir yazı var. O yazı da sen de mutlaka okumuşsundur o haberi. Sol tekerleğine bir e, kurşunlandı.
Evet.
Sonrasında bir patlama meydana geldi. Araç içerisinde Putin de vardı deniyor burada. E, bir kavram karmaşası var elbette ama sen bir kez daha T G R T Haber izleyenlerimize paylaş lütfen. Ne zaman bu e, özellikle iddialar yer aldı ve Rus basınını da mutlaka şu sıralarda takip ediyorsun. Ben de bir taraftan özellikle tüm dünya basınına bakıyorum. Orayı bir kez daha tekrar edelim ve noktalayalım. Son bilgileri de e, elbette ki senden alırız. Böyle bir iddia gerçekse şayet.
Elbette Rus basını başta Rus resmi haber ajansları olmak üzere diğer özel e, haber ajansları dahil, dahil, da, dahil bunlar e, bu bilgiye yer vermediler. Şu anda Rus basınında buna dönük bir bilgi yok. Aynı zamanda ben e, Rus Rusya'da yayın yapan muhalif yayın organlarını da incelediğim zaman e, bu bu noktalarda da e, bu yayın organlarında da herhangi bir bilgi yok. Rus tarafında net olarak buna dönük herhangi bir bilgi yok. Basında diyorum.
Pe-
Aynı zamanda hem Kremlin'den hem de diğer e, resmi kurumlardan buna dönük herhangi bir açıklama da resmi açıklama da şu anda mevcut da yok.
evet. Peki Erhan Altıparmak, yeniden elbette sana e, döneceğiz. Ama hani neden bu e, haberler yer alır? Niçin e, bu suikast iddiası e, The Sun ve Mirror tarafından tüm dünyaya servis edilir? O da bir başka tartışma konusu. Elbette ki ilerleyen dakikalarda bu konunun takipçisi olacağız gündem özel içerisinde. E, yer alan yetkili ağızlardan bir açıklama olursa hem Erhan Altıparmak'a döneceğiz hem de o iddiaları e, siz sevgili izleyenlerimizle paylaşacağız. Devam edelim. Cumhurbaşkanı